Merhaba arkadaşlar. Bugün Mini Brands aldım. Kawaii bölümünden. Şimdi bunu sizinle açacağız. Aslında ben bunu erken açmayı düşünüyordum ama gece oldu ya. Kardeşim odada. Şu anda. Oğlum bu niye böyle... Bağırdım ya. Açıp geliyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi şurayı da açacağız. Umarım istediğim gibi açılır. Açıp geleyim ya. Evet arkadaşlar, açtım. <laughs> Delireceğim ya.
Oha.
Çok ses çıkardı deli. <laughs> Neyse dur. Evet, şimdi buradan seçmemiz lazım. Ne gelecek?
Ne gelecek?
Mete, sen de bir şeyler seç artık değil.
Ben seçtim. Bence bu gelecek.
Şu güzel bu arada. Şunu istiyorum. Kaç tane çıkacak? Bir de şu pizza istiyorum.
Hadi çıkar.
Ya dur bir.
Ya.
Susana oğlum.
Ya kadar budu budu say.
Ya sus ya. Oğlum ağlayacağım ben. <laughs> Evet, bu arada slime çıkıyor. Böyle bir slime, bunu açmayacağım tabii ki de. Sonra kuruyor. Poşette çık. Şüş. Kovacağım seni odamdan. Yemin ediyorum kovarım.
Ya burası
Kes bir. Tekir gelmiş. Sen tekir oyna.
Wow.
Tamam neyse. Büyüteç. Yani ilkten zaten herkese var. 3 tane çıkıyor.
İnşallah güzel bir şey çıkar.
Bu ne? Şunu versene. Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum? Noodle'ın içinde köpek var.
Saçlı bir şeyler. Sus artık. <laughs> Güzel. Beğendim. Oversize.
Nasıl beğendin?
Sussana. Oho!
Bu açılıyor mu?
Ne bileyim ben.
Ben de arabamı tanıtayım.
Hayır Mete ya, yapma ya.
Tamam.
Allah, videonun içine etti. <laughs> Neyse, ben bunu paylaşmayı düşünmüyorum. Oğlum! <laughs> Neyse ya, arkadaşlarım izliyor. Neyse, böyle bir şey çıktı işte ya.
İğrençmiş.
Aa, bir de böyle bir şey. Kes sesini. Bir de böyle bir şey çıktı.
O sticker mı?
Yok. <laughs> Neyse, bu kadardı arkadaşlar. Bay bay. Birazcık kaos oldu ama olsun.
Ya.